Hissedebiliyoruz. Kartlara da direkt yansıyan bu. Şimdi bizim neyi bilmeye ihtiyacımız var? Bunun kadersel bir döngü olduğunu, aslında hayatımızda bir dönemin kapanıp yeni bir dönemin başlamak üzere olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, çok yorgunuz, şu an yüklerimizi bırakmamız gerekiyor. Yavaş yavaş tükendiğimizi hissedip önümüzü göremediğimiz, karar vermekte zorlandığımız süreçlerden geçiyoruz. Ama dediğim gibi şu sıralar önemli kararlar almayın derim. Bırakın kader çarkı size şans getirsin. Bırakın o dönmeye devam etsin. Karşınıza, aklınıza takılan konularla ilgili birçok fırsat ve seçenek çıkabilir. Bu fırsatları da iyi değerlendirin. Bu sıkışık, durgun enerjiler bayağı kısa süreli gibi geldi bana. Önümüzdeki günlerde çok güzel fırsatlarla, çok güzel barışmalarla, uzlaşmalarla, ortaklaşmalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hatta büyük bir aşkın başlama eşiğinde dahi olabilirsiniz. Sadece şu an için karar vermemenizi öneririm. Evet, önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Evet, çok yorulmuş olabilirsiniz. Ama biraz daha akışta kalıp durumları değerlendirmeyi tercih edin derim ben. Arkadaşlar, kesinlikle bir tamamlanmaya doğru gidiyor durumlar. Aşk konuları, iş konuları, konu her neyse sizi yoran, sizi çıkmaza sürükleyen her neyse tamamlanmaya, mutlu sona doğru yaklaştığınızı gösteriyor kartlar. Burada dikkatimi çeken şey duygusal yorgunlukların daha çok olması. Bu duygusal yorgunlukları atmak için bence kendinize biraz zaman tanıyın. Bazı şeyleri hırs haline getirmeyin. Bırakın akışta devam edin. Hayatın güzelliklerini görün. Aylin'cim hoş geldin hayatım. Bu arada Aylin de YouTube kanal üyelerimizden. O yüzden direkt görünce dikkatimi çekti. Hepiniz, her biriniz hoş geldiniz tabii ki. Burada barışmalar, kavuşmalar, hatta sanki bir fırsat yakalayacaksınız ve bu fırsatla beraber hayatınıza çok güzel şekiller vereceksiniz gibi duruyor. Sadece burada sizin sınavınız hep fedakarlıktan geçmiş. Ama bu sizin ruhsal dönüşümünüz için gerekli bir süreçmiş. Şimdi bencil olma sırası değil. Hareket etmeyin.
Durun, bir sakinleşin, bir nefes alın. Bencilce hareket etmediğiniz sürece de rüyalarınıza dikkat edin çünkü rüyalarınız size yol gösterecek. Sanki bir olgunlaşma süreci. Burada bir şeyleri noktalamak lazım size acı veren. İhanet, yalan, içinde bulunduğunuz her neyse sizin kalbinizi zorlayan, geceleri uykularınızı kaçıran konular. Bunları sonlandırın. Size hizmet etmeyen, sizin yararınıza olmayan hiçbir yerde durmayın arkadaşlar. Ben hep söylüyorum. Her biriniz çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. Her can gibi. Lütfen bunu düşünerek hareket edin. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız kendi değerini bilmekle kibirli olmayı birbirine karıştırıyorlar. Ben kendi değerimi bileceğim derken karşı tarafı ezmeye kadar gidebiliyor. Halbuki kendi değerini bilmek öyle bir şey değil. Kendi değerini bilmek, karşılıklı birisiyle konuşurken aynı göz hizasında konuşabilmek demek. Saygıyla, anlayışla, hoşgörüyle yaklaşabilmek demek. Siz kendinize ne kadar saygı duyarsanız çevrenizden de o kadar saygı görürsünüz. Siz kendinize ne kadar değer verirseniz çevrenizden de o kadar değer görürsünüz. Ama siz kendinize değer vermiyorsanız, kendinize saygı duymuyorsanız, kendinizi onaylamıyorsanız bir başkasının onaylaması için çabalamayın lütfen. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Hayat çok kıymetli. Kurban zihniyetinden de çıkmanızı tavsiye ederim. Çünkü hayatınızın kontrolünü kaybediyorsunuz bu şekilde. Kendinizi kıstırılmış hissediyor olabilirsiniz, çaresiz hissediyor olabilirsiniz. İşte bu dönemde eğer mutlu sonlara yaklaşmak istiyorsanız kurban zihniyetinden çıkıp biraz akışa teslim olmak, yaşadığınız anda kalmak gerekiyor. Geçmiş korkular, gelecek kaygısı hep bugününüzü gölgeler ve bugünü yaşamanıza engel olur. Kolektif için açmamı istediğiniz kartlar var mıdır acaba? Aklınıza gelen, şöyle bir açılımda olsa iyi olur dediğiniz bir şey.
Bu arada siz yazarken de ben aklınızdaki kişi için iki kart koyayım. Bakalım onun size mesajı ne olacak? Onun size söylemek istediği şeyler neler? Onu YouTube videosu olarak geniş bir zamanda, daha rahat bir zamanda yaparım. Çok daha iyi olur. Çünkü şu an sadece kısacık sizlerle olmak istedim. Mehtapçığım, üçüncü kişiler hakkında çok da fazla açılım yapmayı uygun bulmuyorum ama dilerseniz tabii ki yapmaya çalışırım. Burada sadece önemsediğim şey sizlersiniz. Sizlerin neler hissettiği, sizlerin neler düşündüğü, sizlerin nasıl ruhsal olgunlaşma sürecine erişebileceğiniz. Diğer üçüncü kişiler beni ilgilendirmiyor. Beni siz ilgilendiriyorsunuz. İlk kartımızı açıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylüyor? Beni affedebilecek misin? Duygucuğum hoş geldin. Aslında seni sevmeyi çok istedim ama olmadı. Şimdi şu ikinci karta ben biraz açıklık getirmek istiyorum. Evet, bir insan sizi sevmek için çabalayabilir. Ama sevgi öyle bir şey ki zorla bir insana kendinizi sevdiremezsiniz. İstediğiniz kadar çabalayın. İstediğiniz kadar ama ben seni çok seviyorum deyin. Ama bak ben senin için neler neler yaptım deyin. Kalp öyle bir şey ki kabul etmedi mi etmiyor. Olmadı mı olmuyor. Ve siz eğer ısrara düşerseniz kendi kısır döngünüzü yaratmış olursunuz ilişkiler içerisinde ve bunu kendinize yapmamanızı tavsiye ederim. Hayat öyle bir şey değil. Sevgi öyle bir şey değil. Yani arkadaşlar kısacası elma ağacı armut vermiyor diye kimseye kızmayın sakın, olur mu?
Bir de platonikler için kart çekelim mi? Bakalım duygular karşılıklı mı? Aklınızdaki kişi size ne söyleyecek? Bu arada bu canlı yayını beni takip eden, gönderiye etkileşim bırakan, paylaşan, kaydeden herkes adına gerçekleştiriyorum ki evet, alma verme dengesi şaşmasın. Bu arada bu kartları da açıklık getireyim arkadaşlar. Burada 2 hafta önce miydi? 3 hafta mı hatırlamıyorum. Platonikler için kart çekmiştim. YouTube'da bir takipçi öyle enteresan bir yorum yaptı ki ne biçim kartlar onlar öyle, kan mı o <laughs> diye çok enteresan bir şekilde saygısızca diyebileceğim tabirler kullanarak bir yorum gerçekleştirmişti. Yine aynı şeye mahal vermemek adına ben burada gizli kalmış aşkın sözlerini kırmızı kalemle mühürledim. Biliyorsunuz kırmızı aşkın, tutkunun rengidir. Bu yüzden de bu kırmızıdır. Herhangi bir şekilde tövbe estağfurullah kan ne demek, olur mu hiç öyle şey arkadaşlar? Rica ediyorum. Bu konuda da biraz açıklık getirmiş olalım. Her şeye toleranslı yaklaşabilirim ama saygısız tavırlara, saygısız sözlere maalesef yaklaşamıyorum. Çünkü ben her birinizi çok önemsiyorum. Herkesin de üslubuna buna göre dikkat etmesini isterim. Hoş geldin Belgin'cim. Adana'ya selamlar. Şimdi platonikler için iki kart koyacağım arkadaşlar. Bakalım duygular karşılıklı mı? Şu birinci kartımız. Şu da ikinci kartımız. İlk kartımızı açıyorum. Oo. Hayatımda biri var ve onu seviyorum diyor.
Evrene gönderebilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Doğru olmayabilir. Lütfen bu kartların sizin enerjinizi düşürmesine izin vermeyin. Bu arada ikinci kartı açmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Eğer birine karşı, çok teşekkür ederim Belgeciğim. Eğer birine karşı herhangi bir duygunuz varsa, reddedilme korkusu biraz kibirden gelir. Eğer siz karşı tarafa net olmazsanız, ne istediğinizi, ne hissettiğinizi söylemezseniz, karşı taraf bunu anlayamayabilir. Konuşmak her zaman çok daha iyidir. Ben seninle ilgili böyle hissediyorum. Sen ne hissediyorsun? Karşı taraf hissetmeyebilir. Bu gayet normal. Bu sizin değerinizden çalmaz. Bu sizi küçük düşürmez. Lütfen duygular karşılıklı olmadığı zaman kendinizi çirkin, istenmeyen, değersiz vesaire gibi hissetmeyin. Öyle bir şey değil bu. Sizin yaşadığınız sizin duygularınız, o sizsiniz. Kimsenin bağlamaz sizin duygularınız. Karşı taraf için de aynı şey geçerli. O onun duyguları var veya yok. Onun duygularına da siz müdahale edemezsiniz. O yüzden ne kızın ne küsün ama içinizde tutmayın. Seninle, bu kartlar da bugün niye böyle geldiyse, seninle duygusal bir bağımız yok, üzgünüm diyor. Dilerseniz bu kartları hiç açmamış da farz edebiliriz ama az önce söylediklerimi lütfen kulağınıza küpe olarak bir takın derim. Aklınızda bulunsun. Konuşmak her zaman iyi gelir. En azından önünüzü görmüş olursunuz. Son olarak evren bir seslensin bakalım. Bakalım ne yapmamız lazım? Biraz kendi yolumuzu bulalım. Gücünün farkına var. Negatif insanlardan, düşüncelerden uzaklaş. Bağımlılık enerjisinden vazgeç ki çok tehlikelidir bağımlılık enerjisi. Sevginin önüne geçer ve sevgiyi yok eder. Hayır demeyi öğren. Kimseyi kaybetmemek için uğraşmayın arkadaşlar. Hayır demeyi öğrenin. Kendi sınırlarınız olsun. Kendi sınırlarınızı çizin. Her ilgi aşk değildir. Gerçek aşkın seni bulmasına izin ver. Evet arkadaşlar, benden bu kadardı. Ben müsaadenizi istiyorum. Sizlere ayıp olmazsa şayet. Reels olarak paylaşacağım.
Reels olarak paylaşacağım. YouTube'a da koyacağım. Her iki yerden de izleyebilirsiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, en önemlisi ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Her biriniz çok kıymetlisiniz. Bunu unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.